ELAZIĞ'DA cilt sağlığı ve bakımında kullanılan kolajen krem tanıtım toplantısı yapıldı.
Munzur Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon Bölüm Başkanı Doçent Doktor Süreyya Yonca Sezer ve Fırat Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kenan Peker danışmanlığında ELAZIĞ'DA kolajen yağ ve krem üretim proje ön bilgilendirme toplantısı yapıldı. Toplantıya AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ da katıldı. Tunceli Munzur Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon Bölüm Başkanı Doçent Doktor Sezer, kolajen hakkında bilgiler verdi.
Kolajen biliyorsunuz vücudumuzda bol miktarda bulunan bir protein olup görevi dokuların eklem ve tendonların esnekliğini sağlama yönündedir.
Hazar Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Bilal Çoban, çalışmaların geliştirilerek devam ettirilmesi gerektiğini kaydetti.
Umuyoruz ki gelecekte bunların daha bilimsel ortamlarda deneysel çalışmaları bitirilip bilimsel çalışmalarla ulusal ve uluslararası sempozyumlarda sunulması ve sonuçlar itibariyle de bunun yatırıma dönüştürülerek insanlık için hizmetine sunulması bizim umudumuzdur.
AK Parti Milletvekili Zülfü Demirbağ, insanlığa faydalı hizmetlerin sunulmasının önemine değindi.
Bugüne kadar yapılan araştırmalarla birlikte bundan sonra yapılacak daha geniş çaplı, detaylı açık araştırmalar neticesinde insanların hizmetine faydalı bir şey sunulur. Burada bizim de böyle bir çalışmaya tanıklık etmiş olmamız da ayrıca bizi mutlu eder.